Merhabalar arkadaşlar, Hayatın İçinden kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi son aylarda artık bebek hazırlığı yapıyoruz. Ve artık yolun sonuna geldik. Odamızı yavaş yavaş tamamladık. Şu an hemen hemen bütün eksiklerimiz tamamlandı. Sizinle öncelikle odamızın kaba eşyalarını, neler aldığımızı, nereden aldığımızı paylaşacağız bu videoda. Bildiğiniz gibi odamızı boyamıştık üç tarafını mavi renge. Bir tarafı beyaz olarak kaldı. Bunun dışında yaptığımız alışverişlere şu sırasıyla başlayalım. İlk olarak odamıza aldığımız halıdan bahsetmek istiyorum. Halımızı bir e-ticaret sitesinden aldık. Perdesiyle takım olarak aldık. Böyle bir halı seçmemin sebebi antibakteriyel olmasıydı en büyük özelliği. Biraz ince ama dokusu bu kadar ince beklemiyorduk. Yine de idare eder seviyede duruyor. İçinde oyun alanları var. Çocuğun araba sürebilmesi için gördüğünüz gibi böyle bir yol var. Seksek var. Yine aslan resimleri, araba resimleri var. Burada oyun oynayabilmesi için hem de çok toz tutmadan rahat temizlenebilir bir halı olması için, kaydırmazın olma özelliğinin olduğu için böyle bir halıyı tercih ettik. Takım olarak perdesi de bu şekildeydi. Bizim bu odada perdemiz vardı zaten. Sadece iki tane fonu aldık. Fonun renkleri de kahverengili, yine aslan desenli, araba desenli, halıda olan desenlerle aynı. Söylediğim gibi ikisini bir e-ticaret sitesinden aldık. Perdelerimizin ölçüsü 70'e 240, boyu 240, eni 70. Zaten yeterli oluyor süs olarak kullanıldığı için. Halımızın ölçüsü de 180'e 330. Bizim bu odamız biraz genişti. O yüzden böyle bir halı tercih ettik büyük olsun diye. Çünkü küçük halı odayı daha küçük gösteriyor. Hem de boşluklar çok oluyor, tozlanma çok oluyor. Bu şekilde ortayı tamamen kaplamasını istedik. Mobilya olarak da bu şekilde Montessori oda takımını tercih ettik. 3 parçalı. İlk olarak şifonyerimizden bahsedelim. Şifonyerler artık eskisi gibi hani böyle full 3 gözlü oluyordu eskiden. O şekilde değil. Yeni olarak bu modelleri de çıkmış tercih ederseniz. Tabii ki eski modelleri de tercih edebilirsiniz. Ama biz bunu tercih ettik. Çünkü kullanım alanı içine hani bez koymak, ıslak mendil koymak için daha uygundu. Küçük çekmecelere de zaten giysileri sığıyor bebek kıyafetleri olduğu için. Büyük yaşa kadar da rahat kullanılabilir gibi duruyor. İçi şu şekilde iki bölmeye ayrılmış. İstediğiniz gibi rahat rahat sığdırabilirsiniz her şeyi. Üç çekmecesi normal zaten. Kıyafetleri için uygun. Düzenleyici de koyulabilecek seviyede. Yatağımızı Montessori olarak tercih ettik. Çünkü hem ileride büyüdüğünde oyun alanı olarak kullanabilir. Hem de şu an rahat rahat yatabilir, korumalıkları var diye bu şekilde tercih ettik. Altı boşluklu. İsterseniz altına da bir yatak alabiliyorsunuz. Baza ekleniyor, çıkabilir. Ama biz gerek görmedik. Sonradan eklenebilir. Zaten standart ölçülerde 90'a 190 tek kişilik yatak boyutunda.
Yatağımız bu şekilde. İçine de Yataş'tan Silverline yatak tercih ettik. %100 pamuk yatağımız. Yarı ortopedik. Yarı ortopedik olması da çocuğun vücudunu daha rahat almasından kaynaklı. Daha yumuşak bir yatak. Pamuk olması da alerjik bünyeler için daha rahat oluyor. O yüzden terleme de çok yapmıyor. Böyle bir yatak tercih ettik. Yine 90'a 190 ölçülerinde. Bir de dolabımız var takım olarak. Dolabımızda 3 kapılı tercih ettik. Çünkü ileriye yönelik kullanacağımız için büyüdüğünde de kıyafetlerinin sığması, daha uzun süreli en azından 10-15 yaşlara kadar kullanabilmesi için almışken tek seferde 3 kapılı olsun dedik. Zaten dolapların hepsi standart bu şekilde 3 kapılı. Altta 2 tane çekmecesi var. İçinde gösterecek olursak şöyle askılık kısmı var. Yüklük kısımları var koyabildiğimiz. Bu tarafta zaten rafların olduğu kısımlar. İstediğiniz şekilde yerleştirebiliyorsunuz. Alt tarafta da çekmeceleri var. Biz oda takımımızı Ankara sitelerden bir mağazadan aldık. Oda takımını bu şekilde tercih etmemizin sebebini eşim açıklasın. Ben çok ayrıntıları bilmiyorum çünkü.
Evet, yani oda takımını o mağazadan tercih etmemizin sebebi şuydu. Piyasadaki birçok malzeme sadece suntalam malzemeden oluşmaktaydı. Malum suntalam ile MDF'nin de kalitesi bir değil arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz dolabın da şu beyaz kısımları MDF'den oluşmakta. Şu diğer ahşap desenli kısımlar ise suntalamdan oluşmakta. Yani dolabın hatırı sayılır bir miktarı MDF'den oluşmakta. Bu da kaliteli bir malzemeden yapıldığını gösteriyor arkadaşlar. Gayet de uygun bir fiyata aldık diyebiliriz. Yani biz bunu yaklaşık 4 ay öncesinde, 3 ay öncesinde almıştık. 2024'e girmeden Aralık ayının son günü aldık hatta, öyle söyleyeyim, zamlar gelmediği için. Yaklaşık bu üçlü seti 20 bin lira gibi bir fiyata almış olduk arkadaşlar. Zaten piyasadaki modüler sistemdeki mobilya mağazalarında da hemen hemen 3 parçanın fiyatının 20 bin üzerinde olduğunu söyleyebilirim. Örneğin Bellona'nın veya işte İstikbal'in veya normal kalburüstü mobilya mağazalarının bu tarz üçlü setlerinin 20 bin liranın üzerinde olmasından dolayı ve aynı zamanda suntalam malzemeden yapılmış olmasından dolayı biz açıkçası şansımıza da denk geldi. Sitelerde bir mağazadan biz bu malzemeli, kaliteli malzemeli olan ürünü bulup ve satın almış olduk arkadaşlar. Mobilya konusunda şu an için memnunuz. Tabi Uzun vadede bizi götüreceğini düşünüyoruz.
Evet, anne yanı yatağını biliyorsunuz zaten, Joie'nin park yatağını almıştık. İki aşamalı olan. İçine de biz kendimiz yatak yapmayı tercih ettik. Yünden ve pamuktan iki çeşit yatağımız var. Hani yaz, kış ya da çocuğun terlemenin durumuna göre değiştireceğiz. Tam ölçülerine göre yine yorganları da yünden ve pamuktan tercih ettik. İki çeşit. Çünkü ilk zamanlar biliyorsunuz bazı kazalar olabiliyor. Bebekler de sık sık değişmek gerekebiliyor. O yüzden yorgan ve yatakları da küçükken en azından iki adet olması daha mantıklı diye düşündük. Nevresim takımı aldık yine iki tane bir e-ticaret sitesinden. Takımın biri bu şekilde. Diğeri dolabımızda. Büyük yatağımız için de yine bir bebek mağazasından nevresim takımı aldık. Büyük yatağı da yine kullanacağız. Geceleri tabii ki anne yanında yatacak ama gündüzleri çocuğun odasına alışması, hani ileride daha rahat ayrılabilmesi için bu büyük yatağı, Montessori yatağı da kullanmayı düşünüyoruz. Bunun dışında ana kucağımızı zaten birlikte yapmıştık. Yine Kanz'ın ana kucağı <laughs> 6 aya kadar rahatça kullanabileceğimizi düşünüyoruz. Biraz zor yapmıştık bunu ama. Onun dışında bir yer minderi aldık oyun alanı gibi. Muhtemelen bir aydan sonra bunu da kullanabiliriz. Bunu da bir yine e-ticaret sitesinden aldık. Oyuncakları var üzerinde. Belki biraz ince üzerine bir minder konulabilir. Bilmiyorum, hani o an karar veririz. Onun dışında bebek arabamızı ve ana kucağımızı birlikte kurmuştuk zaten. Bebek arabamız burada duruyor. Ama ana kucağımızı ve hastane çantamızı arabamıza koyduk artık. Acil bir durumda hemen götürebilmek için. Evet arkadaşlar, genel olarak çocuk odamızın kaba eşyaları bu şekilde. Aldığımız eşyaları, araçları sizinle de paylaşmak istedik. Biz bütçemize, çocuğun ihtiyaçlarına göre alabileceğimiz ve beğendiğimiz şeyleri seçip bu şekilde bir oda hazırladık. Sizinle de paylaştık. Umarım beğenmişsinizdir. Daha sonrasında da diğer bir videoda ayrıntılı olarak çocuğun kullandığı oyuncaklar, bezler, işte diğer ihtiyaçları kullanım için, hijyenik ihtiyaçlar, bunları da ayrıntılı olarak paylaşacağız bir videoda inşallah. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Varsa yorumlarınızı bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.